Merhaba arkadaşlar, ben bugün duyuru videosuyla karşınızdayım. Çok önemli bir duyuru, zaten kısa olacak bir video. Arkadaşlar, ben pazartesi olduğunda video çekemeyeceğim. Yani tatilde çekeceğim. Yani orayı kameraya tanıtacağım. Ve Kalkan Tur adında bir video yayınlayacağım. İşte arkadaşlar, sanırım bu cumartesi ya da öbür diğer cumartesi gidiyorduk Kalkan'a. O yüzden öbür Kalkan'a gittiğimizde de Kalkan Tur adın, yani villaya geldiğimizde çekeceğim. İşte tabii ki de
O beni sürekli olarak etkiliyor.
Oranın adı Ecem Villa'ydı. Görüşürüz arkadaşlar.